Hayko Bağdat Ermeni kökenli, Marksist sol görüşlü ama dürüst bir delikanlı bu. Çok efendi ben. Bakıyorum yüzünden anlaşılır. Yüzü temiz yani. Mühim olan dehşet ve vahşeti kabul etmemesi. Marksist olabilir, ateist olabilir. Yani Marksist olması bir adam, ateist olması falan önemli değil bizim. Öyle bir derdimiz yok yani. İnsancıl olduktan sonra, nezaketi, sevgiyi, saygıyı bildikten sonra onların her türlü arkadaşlık, dostluk oluşturulabilir. Konuşursun. Makul noktalarda anlaşırsın. Hayko Bağdat da o neviden bir insan. Yani belli, eli yüzü temiz bir insan. Olabilir, Marksist olabilir. Ermeni olmasına zaten iftihar ederim. Yani Marksist olması da belki fakirleri korumak için düşünmüş olabilir. E zaten İslam'da velayet sistemi var. Marksizmin en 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 ileri sisteminde bile bu sosyal adalet sağlanamaz. Yani herkes elindeki avucundaki kardeşine veriyor.